Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuzda periyodik bakımdan sonra arabanın geç çalışması ile ilgili bir kısaca bilgilendirme yapmak istedim. Arabayı periyodik bakıma aldınız. 10.000 kilometrede yağını, suyunu, mazot filtresini, işte filtrelerini değiştirdiniz. Araba geç çalışmaya başladı. Bu neyden kaynaklı olur? Arkadaşlar, araçta kullanacağımız malzemelerin bu konu hakkında bir etkenliği var. Nasıl dersek, şimdi dizel arabada arabanın geç çalışması ile ilgili şurada Hyundai Accent Blue'da bir mazot filtresi var arkadaşlar. Genelde bu geç çalışmayı mutlaka ama mutlaka havası alınmamış bir mazot filtresi <clears throat> veya takılan bir yan sanayi filtrenin şişmesiyle veya mazotu motora göndermemesiyle ilgili, süzememesiyle ilgili karşılaşacağınız bir durum olabilir arkadaşlar. Yan sanayi bir mazot filtresi gerekli emisyonu sağlama, yani arabaya gönderemediği, yakıtı gönderemediği durumda arabayı geç çalıştıracaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bütün sıkıntı buradan başlayacaktır arkadaşlar. Zaten %90 bundan çıkacaktır. Aklınızın ucunda dursun. Bakımdan sonra arabanız geç çalışıyorsa şuradaki mazot filtresini kaliteli bir şekilde değiştirmenizi tavsiye ederim. Onun haricinde mutlaka ama mutlaka düzelecektir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum da var. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi yan sanayi taktık olmadı. İlla servise gidip orijinal mi almamız gerekiyor? Arkadaşlar hani ben yıllardır söylüyorum. Bosch'un filtresini takıyorum. <clears throat> Yani videolarda da görüyorsunuz zaten. Şimdi yan sanayi şöyle arkadaşlar. Yan sanayinin de yan sanayisi vardır. Bosch, MAN, Filtron gibi filtre grupları zaten nice fason üreterekten birçok markaya ürün çıkartmaktadır. Bunu herkes biliyor yani. Yan sanayinin de siz yan sanayisini alırsanız arabanız çıkararaktan, yani mazotta sıkıntıdan dolayı arabanız geç çalışmaya başlayabilir. Sıkıntılı, sarsıntılı çalışmaya başlayabilir. Aklınızın ucunda bulunsun. Yan sanayi olarak hemen kıyaslamayın. İlla gidip servisten Hyundai patentli ürün almanıza gerek yok. Kaliteli bir filtre taktığınızda aynı işlevi görecektir. Problem yaşatmayacaktır. Ama hiç bilmediğiniz bir filtreyi, isim vermiyorum, araca taktınız. Hani siz aldınız veya usta taktı. Araba geç çalışmaya başladı. Tamamıyla arkadaşlar şu mazot filtresinin sıkıntısından dolayı araba geç çalışmaya başlar. Bu durumda hemen herhangi bir motorlarla, enjektörlerle, onlarla bunlarla oynamıyoruz. Gidiyoruz o mazot filtresini kaliteli bir şekilde orijinal, hani ya orijinal alacaksınız ya da kalitesinden emin olduğunuz markayı Bosch, MAN, Filtron olabilir, alıp takacaksınız. Aklınızda bulunsun. Görüşmek üzere. Aklı takılan bir şey olursa cevaplandırırım.